Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar orijinal yayınlarının 9. sınıflar için hazırlamış olduğu yazılı örneğini çözeceğiz. Birinci senaryoyu çözeceğiz. Aslında 3 tane senaryo var. Bu yazılıya PDF olarak ve bunun gibi diğer yazılara PDF olarak açıklamalardaki linkten ulaşabileceksiniz. Soruları çözerken aynı zamanda size konuyu da hatırlatmaya çalışacağım. Konuyu da özetleyeceğim. Kanalıma abone olarak, yorum yazarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Öyleyse hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Köklü sayılarda bu soruyu nasıl çözebilirim? Birkaç tane alternatif var. Mesela bir tanesi kök derecelerini eşitleyebilirsiniz. Burası küp kök, burası karekök. Bunları 6'da eşitleyebilirsiniz. Bir diğer yöntem köklü sayıları üslü yazabilirsiniz. Daha kolay bir yöntem bence. Köklü sayıları üslü yazdırmak için sayının üssünü getiriyorsunuz. Kökün derecesine bölüyorsunuz. Aynı şekilde buradaki 8 yerine de 2 üzeri 3 yazarsak sayımızın üzeri 3x olur. Üssün üssü alındığında üsler çarpıldığı için. Bunu da getirip kökün derecesine bölerek bunu da üslü yazabiliriz. Daha sonra tabanlar aynı olduğu için üslü sayılardan biz ne biliyoruz? Üsleri eşit olmalı. Yani x eksi 1 bölü 3'ü getirip 3x bölü 2'ye eşitleyeceğiz. Böyle bir denklemi çözmek için de içler dışlar çarpımı yapılır. 2x eksi 2 eşittir 9x. Buradan eksi 2 eşittir 2x karşıya geçti. Eksi 2x olarak 7x ve her iki tarafı da 7'ye böldük. X değerini eksi 2 bölü 7 bulmuş olduk. Geçelim o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar oran orantı ile ilgili. Görüyorsunuz A bölü B 3 bölü 8'e eşitse buradan şunu yazıyorduk. A sayısı 3 ile orantılı, yani A'ya 3K diyebiliriz. B sayısı da 8 ile orantılı olduğu için B sayısına da 8K diyebiliriz. Sonra K'yı bulabilmek için burada bize bir denklem vermiş. 2A artı B eşittir 14 denkleminde A yerine 3K yazacağım. Artı B yerine 8K yazacağım ve 14'e eşitleyeceğim. 6K 8K daha toplam 14K yaptı. O zaman buradan K'yı 1 bulduk. 1'i de getirip burada yerlerine yazarsak A sayısı 3 çarpı 1'den 3, B sayısı 8 çarpı 1'den 8 bulunur. Dolayısıyla B eksi A farkı da 5 bulunacak. Geçelim o zaman 3. sorumuza. 3. sorumuzda 44 yolcusu olan bir otobüsten 14 erkek 5 kadın yolcu inince geriye kalan yolculardan kadınların sayısı erkeklerin sayısının 4 katı oluyormuş. Buna göre ilk durumda otobüste kaç erkek yolcu vardır diye sorulmuş. Tabii ki bu tür sorularda arkadaşlar yazılımız klasik olacağı için denklem kurmanız şart. Peki denklem kurarken neye dikkat edeceğiz? Neye x diyeceğimizi sorunun en başında karar vermemiz lazım. Mesela genelde sorulan şey x diyebilirsiniz. Deneyelim o zaman. Bu yolculuktaki erkek yolcu sayısına x kişi diyerek başlayalım. Erkek yolcu sayısı x olursa peki bu durumda kadın yolcu sayısı kaç olur? Onu da nereden bulacaksınız? Toplam yolcu sayısından erkeklerin sayısını çıkartarak 44 eksi x diyebilirsiniz kadın yolcu sayısına. Bunlar başlangıçtaki erkek ve kadın yolcu sayıları. Şimdi otobüsten 14 erkek inerse kalan erkek yolcu sayısı x eksi 14 olur.
Ve otobüsten 5 tane kadın inerse 44 eksi x'ten 5 çıkarttığınızda da 39 eksi x tane kadın yolcu kaldığını görmüş oluruz. Bu durumda kadınlar erkeklerin 4 katı oluyorsa işte denklemimiz çıktı ortaya. Kadınlar eşittir kalan kadın yolcu sayısı kalan erkek yolcu sayısının 4 katıymış. Hadi dağıtalım bakalım ne çıkacak? 4x eksi 56 eşittir 39 eksi x. Buradan eksi x karşıya geçti, 5x eşittir. 56 karşıya geçerse 80, 95 olur. Ve her iki tarafı da 5'e bölersek x de buradan 19 bulunur. Biz zaten erkek yolcu sayısına x demiştik. Bize de zaten onu sorduğu için cevabımız 19 olmalı. Gelsin dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda bir ürün etiket fiyatına %40 zam yapıldıktan sonra %30 daha zam yapılıyor. Buna göre bu ürüne etiket fiyatı üzerinden yapılan zam yüzde kaçtır diye sorulmuş. Tabii ne yapılabilir? İki farklı yolla yapılabilir. Birincisi arkadaşlar değer verebilirsiniz. Yani bu ürünün etiket fiyatına 100 vererek soruyu çözebilirsiniz. 100 vermek yüzde sorularında aslında işimizi çok kolaylaştırıyor. Etiket fiyatı 100 TL olsa biz buna %40 zam yapsak. %40 zam yaptığımız zaman ya %40'ını bulup üzerine eklersiniz ya da bir sayının %40 fazlasını bulmanın kısa yöntemi 140 bölü 100 ile çarparsınız. Ne oldu bakın şuradan 2 0 gitse 140 lira oldu. Şu an birinci zamdan sonraki fiyatımız. Sonra bunun üzerine bir de %30 zam yapılıyorsa bu 140 liranın tekrar %30 fazlasını bulmak için yine iki seçenek var önünde. Ya %30'unu bulup üzerine eklersin ya da direkt %30 fazlasını bulmak için 130 bölü 100 ile çarparsın. Ne olur? 2 tane 0, 2 tane 0'ı götürürse 10 tane 14 140 yapar. 3 tanesi de 42 yapar. Ne oldu? 182 lira oldu. Peki başlangıçta ne kadardı? 100 liraydı. O zaman yüzde kaç artmış oldu? İşte 100 vermen avantajı. Direkt %2 zam yapıldığını söyleyebiliyoruz. İkinci olarak şöyle bir yöntem gösterebilirim. Etiket fiyatına x diyebiliriz. Etiket fiyatı x olmuş olsun. Daha sonra bu etiket fiyatının %40 fazlasını bulmak için 140 bölü 100 ile çarparız. İşte bu zamlı fiyatı. Bunun da tekrar %30 fazlasını bulmak için 130 bölü 100 ile çarparız. Sonra ne oldu bakın şuradaki 2 0 yukarıdan 2 0'ı götürürse x çarpı 14'te de 13'ü çarptığımızda ne yapıyordu? 182 mi yapıyordu? 182 bölü 100 olduğu zaman ne anlarız? Bir sayıyı 182 bölü 100 ile çarpmak demek aslında %82 fazlası demek. Dolayısıyla %82 zam yapılmış diyebiliriz. Geçelim o zaman 5. sorumuza. 5. sorumuzda saatteki hızı 100 km olan bir araç bir yolu 4 saatte almaktadır. Buna göre aynı yolu 6 saatte gitmek isteyen başka bir aracın hızı saatte kaç kilometre olmalıdır? Tabii ki burada yolu çok rahat bulabiliriz. Çünkü yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz var. Burada hızımız saatte 120 km ve 4 saatte gitmişsek demek ki yolumuz 480 kilometre olmuş oluyor. Aynı yolu 6 saatte gitmek istiyorsak bu defa yine aynı formülde yolu biliyoruz. 480.
Süreyi biliyoruz 6 saat ama hızı bilmiyoruz. Burada her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde de ne oldu? Hızımız 80 km bölü saat olması gerektiğini bulduk. Geçelim o zaman 6. sorumuza. 6. sorumuz arkadaşlar üçgende açılarla ilgili. Üçgende iç açıların toplamının 180 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 50 ile 70'i topladık 120. Getirdik 180'den bu ikisinin toplamını çıkartarak yukarıdaki açının 60 derece olması gerektiğini bulduk. Şuraya 60'ı yazalım. Sonra büyük üçgende düşünüyorsunuz. 65 var bir açısı. Bir açısı 60, diğer açısı x. Bunların toplamı da 180 olmalı. Öyleyse buradaki 125 karşıya eksi 125 olarak geçerse buradan x açısı da ne bulunacak? 55 derece bulunacak. Geçelim o zaman 7. sorumuza. 7. sorumuz arkadaşlar açı kenar bağıntılarıyla ilgili. Bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Öyleyse önce verilmeyen açıyı bulursunuz. 68 ile 34'ü topladık. Ne yaptı? 90, 102 yaptı. Buraya 78 derece kaldı. 32 ile 42'yi topladık. Ne yaptı? 74. Buraya da 106 derece kaldı. Yukarıdaki üçgenin açılarına göre kenarlarını sıralarsak en küçük 34'ün karşısındaki D kenarı. Daha sonra 68'in karşısındaki E kenarı. Ondan daha büyük de 78'in karşısındaki A kenarı en büyük kenar olur. Aşağıdaki üçgenin kenarlarını açılarına göre sıralarsak en küçük B kenarı, daha sonra 42'nin karşısındaki C kenarı, en büyüğü ise 106'nın karşısındaki E kenarı. Peki buna göre gelelim bu mutlak değer işleminin sonucunu bulmaya. Şimdi bu mutlak değer sorularına mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi ona karar veriyoruz. Karar verirken de küçük sayıdan mı büyük sayı çıkmış, büyük sayıdan mı küçük sayı? Eğer küçük sayıdan büyük sayı çıkmışsa sonuç her zaman negatif olur. Ama büyük sayıdan küçük sayı çıkmışsa sonuç her zaman pozitif olur. Bakalım burada D küçük A büyük. Küçük sayıdan büyük sayı çıktığı için burası negatif. Buraya geldik. A eksi C'ye geldik. Burada ise A E'den büyük. Dolayısıyla E de C'den büyük. Yani büyük sayıdan küçüğü çıkarmış oluyor. A, E, C'den büyük olmuş oluyor sonuçta. Dolayısıyla mutlak değerin içerisi pozitif. Gelelim buraya. C mi büyük, B mi büyük? C daha büyük olduğu için mutlak değerin içerisi pozitif. Mutlak değerin içerisi eğer negatifse dışarı çıkarken eksiyle çarpılarak dışarı çıkartılır. Yani eksi D bölü A olarak dışarı çıkar. Sonra burada bir tane eksimiz var. Mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için dışarı aynen çıkacak ama A eksi C olarak. Fakat önünde eksi olduğu için parantez kullandım. Yine burada da mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkacak. Ama eksi olduğu için yine parantez kullandım. Sonra bu eksileri parantezin içine dağıtırsak, parantezleri açarsak içeridekiler işaret değiştirecek. Yani eksi A artı C olacak. Burası da aynı şekilde eksiler dağıtılırsa eksi C artı B olacak. Baktınız A'lar gitti, C'ler gitti ve geriye B eksi D kaldı cevap olarak. Geçelim o zaman 8. sorumuza.
8. sorumuzda arkadaşlar bakın bir üçgen eşitsizliği ilgili bir soru. Normalde bir kenar, bir üçgendeki bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. Önce onu kullanırsınız. Yani 2x eksi 3 küçüktür dersiniz 8 ile 13'ün toplamından ve 13 eksi 8'in farkından da büyük dersiniz. Dolayısıyla burası 5 olur. Burası 2x eksi 3 olur. Burası da 21 olur. Ama arkadaşlar burada sorumuz bitmiyor. Çünkü şurada bir bilgi daha var. B açısının A açısından büyük olduğunu söylüyorsa B'nin karşısındaki kenar A'nın karşısındaki kenardan büyük olmalı. Yani kesinlikle 13'ten büyük olmalı B'nin karşısındaki kenar. Yani bu alt sınırı güncelliyoruz. Artık burasını 5 değil 13 yapmanız gerekiyor. Çünkü soruda bir bilgi daha var. Bu olmasaydı 5 olarak kalırdı. Fakat bu açının B'nin A'dan büyük olduğunu söylüyorsa B'nin karşısındaki kenar A'nın karşısındaki kenardan büyük olmalı. Peki şimdi burada x'i bulmak için ne yaparız? Her birine 3 eklersiniz. Eksi 3'ten kurtulmak için. 3 ekledik. Burası 16 oldu. Burası 2x oldu. Burası 24 oldu. Şimdi hepsini 2'ye bölersiniz. Burası 8 olur. Burası x olur. Burası da 12 olur. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 9 artı 10 artı 11'den ne yapacaktır? 30 yapacaktır cevabımız. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki senaryolar için lütfen yorumlarda bunu belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.